De bitirdik. Tam anlamıyla bugün de bitti. Güzel oldu. İyi yoruldum. Selamlar, serimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu sefer e, bu videoda sizlere e, cevizli tam buğday ununa bir ekmek tarifi vereceğim. Malzemelerimi çıkartayım, hemen başlayalım.
Şimdi malzemelerimiz şöyle. iki su bardağı ılık suyumuz var. Bir paket kuru mayamız var. Yaklaşık beş su bardağı kadar tam buğday unum var. Şu kadar bir su bardağı diyebiliriz. Bir su bardağı kadar irili ufaklı böyle bıçakla kestiğim cevizlerim var. Bir tatlı kaşığı şeker kullanacağız. Bir tatlı kaşığı da tuz kullanacağız. iki su bardağı ılık suyum var. E, suyun ılık olmasına dikkat edelim ama ne çok soğuk ne çok sıcak olacak. Bir paket mayamı döküyorum suyuma. Sonra bir tatlı kaşığı şekerimi ilave ediyorum. Spatula ile biraz karıştırıyorum. Karıştırdım. Şekerim eridi. Şimdi unumun belirli bir kısmını dökeceğim. Sonra kıvamını baktıktan sonra ekleyeceğim. Büyük bir çoğunluğunu ekliyorum. Şöyle bir karıştırayım. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyeceğim. Bunu ilk önce spatula ile karıştıracağım. Şu an çünkü eğer elimi sokarsam çok yapış yapış bir kıvam olur. İyice böyle kulak memesi kıvamına geldikten sonra tezgahıma alacağım. Sonra yoğurmaya başlayacağım. Biraz daha un ekleyeceğim. Çünkü bir tık cıvık geldi bana. Hamurumu tezgahıma aldım. Tezgahıma biraz un serptim. Burada biraz yoğuracağım. Arkasından da cevizlerimi ekleyeceğim. Hamurum hazır. Bu kıvamda oldu. Görüyorsunuz. İyice böyle toparlak bir şey oldu. Tekrar koyacağım. Kabı biraz unladım. Yapışmasın diye. Koyuyorum. Bir saat, bir buçuk saat burada mayalanıyor. Böyle iyice kabaracak. Hadi bakalım nasıl olmuş. Tam bakıyorum. Tam bir saat olmuş. Eğer siz daha fazla e, bekletebiliyorsanız daha fazla bekletin. O zaman daha güzel olacaktır. Burada puf puf olacaktır. Şimdi şunu da açıyorum. Of, harika, harika. Çok mutlu oldum şu an. Tekrar göstereyim. Bakın. Puf puf. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu tekrar tezgahımıza alacağız. Şöyle bir tık daha yoğuracağım.
Bu yoğurma işlemleri çok önemli. Çünkü ne kadar fazla yoğurursanız o kadar fazla gözenekli olur. O kadar fazla gözenekli olursa da çok güzel kabarır, şişer, daha üstü çıtır çıtır olur. Tekrar yoğurdum. Ben şöyle yuvarlak bir borcamda yapacağım. Yağlı kağıdımı koydum. Hamurumu yağlı kağıdın içine koyuyorum. Bu sefer de bir yarım saat bu kabın içinde dinlenmesini bekleyeceğim. Yine dediğim gibi ne kadar fazla bekletirseniz, ne kadar fazla bekletirseniz o kadar güzel olacaktır. Şimdi bu sefer bunun üstüne örtü kapatacağız. Şöyle bir kat örtü. Şöyle de iki kat örtü. Ne kadar sıcakta beklerse, tabi bu aşırı bir sıcak olmayacak. Hava almadan sıcakta beklerse o kadar iyi. Bu sefer de yarım saat bekliyoruz. Tata! Pişti. İnanılmaz güzel kokuyor evin içi. Şu ana kadar yaptığım en güzel ekmek bence. Görüntüsü, kokusu harika. Tadı da harikadır kesin. E, tam elli beş dakikada pişti. yüz seksen derece fırında elli beş dakikada pişti. Üstü böyle kızarınca aldım direkt. E, fırından fırına pişme süresi değişebilir dediğim gibi. Üstü kızarınca alıyorsunuz fırından. Keseceğim. Direkt fırından çıkmış haliyle kesmiyoruz. Yarım saat dinlendirdim. Ondan sonra kesiyorum. Şöyle göstereyim. İçi tamamen pişmiş. Dışı çıtır çıtır. Harika. Bu da dilim. O zaman hadi tadına bakayım hemen. Çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bugün videoyu editlerken baktım ki bugün size hiçbir şey konuşmamışım. Yani kamerayı açıp hiçbir şey söylememişim. Ee, bir videonun daha sonuna geldik dediğim gibi. Bugün yine sporumu çekmedim. Çünkü dünkünün aynısıydı. Video içerisinde tekrar olmasın diye koymadım. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Ben videonun, yani bu serinin ilk videosunda size söylememişim. Ben e, ilk ölçülerimi aldım. Yani vücut ölçülerimi ölçtüm seriye başlarken. Bir de en son videoda sizlere son ölçtüğüm ölçülerimi paylaşacağım. Yani öncesi ve sonrası yapacağım. Orada bakalım neler olmuş. Birlikte yorumlayalım istiyorum. Bir de benim şu an yapmış olduğum program bütün vücut. Yani sadece bir bölgeye odaklandığım bir antrenman değil. O yüzden e, etkilerini çok hızlı görüyorum. Şimdiden bir kilo gitmiş bile. Aynada kendime baktığımda biraz daha sıkılaşmış olarak kendimi görüyorum. O yüzden çok mutluyum. Umarım siz de benimle birlikte bu programı, en azından bu program olmasa bile spor yapıyorsunuzdur. E, serinin üçüncü videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.